Ayrıntılar için haberci arkadaşımız Ahmet Hamdi Çiçek bizimle birlikte. Ahmet, neler söyleyeceksin? Operasyon tüm hızıyla devam ediyor. Notlar, son durum sende.
Nilgün Balkaç, bölücü terör örgütü mensuplarına yönelik kahramanlar darbesi bir kez daha vuruldu. Günün sıcak gelişmesini İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya açıkladı. Şafak vaktiyle birlikte aralarında Şanlıurfa'nın da bulunduğu 15 ilde belirlenen adreslere eş zamanlı operasyonlar düzenlendi ve bu operasyonlar sonucu tespit edilen 37 bölücü terör örgütü mensubu yakalanarak gözaltına alındı. Gözaltına alınan şüpheliler emniyet işlem ifadeleri için emniyete götürüldü. Kahramanlar Operasyonu kapsamında Ağrı'da da bir operasyon yürütüldü. Burada sınırı geçmeye çalışan iki terörist etkisiz hale getirildi ve bu teröristlerin arama listesinde olduğu İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya tarafından bildirildi. Kahramanlar Operasyonu hız kesmeden devam ediyor. Dün de yapılan operasyonlarda bölücü terör örgütünün sözde istihbarat yapılanmasına yönelik bir operasyon gerçekleştirilmişti. Aynı zamanda PKK, YPG'ye yardım ve yataklık yapan kişiler tespit edilerek gözaltına alınmıştı. İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya operasyonların kararlılıkla yürütüleceğini devam ettirileceğini söyledi ve açıklamasında şunları söyledi Bakan Yerlikaya: teröristleri ve onların işbirlikçilerini adalete teslim etmeye kararlıyız. Aziz milletimizin duaları ve destekleriyle son terörist etkisiz hale getirilinceye kadar mücadelemiz azim ve kararlılıkla devam edecektir dedi Ali Yerlikaya. Öte yandan İçişleri Bakanı operasyona katılan tüm güvenlik güçlerini tek tek tebrik ettiğini açıkladı. Biz de bugün kameraman arkadaşım Emre Veli ile birlikte gelişmeleri takip etmeye devam ediyoruz. Yeni gelişmeler oldukça da aktarmayı sürdüreceğiz. Sözü şimdi Şanlıurfa'dan merkeze bırakalım Nilgün Balkaç.
Ahmet bize Kahramanlar Operasyonu'nun son ayrıntılarını aktardı.